Kripto Tugay kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Dün sizlere Ice Token'la günlük yirmi ila yüz T L bedava kazanç sağlayacağımız videonun ilkini gerçekleştirmiştik. Bugün arkadaşlar devam niteliğinde olan ikinci videoyu paylaşacağım. Çünkü bazı arkadaşlarımızın soruları var ve yapmanız gereken işlemler var. Ben başta yatırımsız ve K Y C'siz yazmıştım ve tamamen yatırımsız şekilde burada kazım yaparak para kazanıyorduk arkadaşlar. E, K Y C'siz dememin sebebi burada kimlik bilgisi paylaşmayacağız. Toplamda üç adımda K Y C adımı var arkadaşlar. Birinci adımda yüz taraması, ikinci adımda Twitter görevi, üçüncü adımda da test görevi var. Bunlar e, benim hesabıma geldikçe videosunu çekeceğim ve sizlerle paylaşmış olacağım. O yüzden arkadaşlar videoların devamı niteliğinde izlemenizde fayda var. Ve arkadaşlar Ice Token kazanabilmeniz için her yirmi dört saatte bir girip burada e, gördüğünüz gibi Exit Mining yazıyor. Burayı başlatmanız gerekiyor. Şimdi burayı başlatmadan önce birinci adımda K Y C'nin birinci adımında yüz tanıma işlemi var. Bunu nasıl yapacaksınız peki? Gördüğünüz gibi benim ana sayfamda ben yirmi dört saatte arkadaşlar, hatta yirmi dört saat daha olmadı, iki yüz kırk beş tane Ice Token kazanmışım ve saatlik on bir nokta elli Ice Token kazanıyorum. Burada birinci öncelik arkadaşlar referans bulmak olacak. Referans bulduğunuz zaman burada earning rate kısmı sürekli artacak arkadaşlar. İkinci adımda da burada, e, Exit Mining yazan kısımda K Y C yüz tanımasını yapacağız. Hemen şimdi onu yapalım ve, e, sorularınızın cevaplarını karşılayacak anlatımlar yapacağım ben. Burada arkadaşlar geliyorum ben Exit Mining'e tıklıyorum. Burada demiş ki bana K Y C Step bir. Burada I agree diyorum ve continue diyorum. Yüz taramasını gerçekleştiriyorum ve devam ediyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu adımlarda ben işlemlerimi gerçekleştirdim. Yüz tanımasını geçtim. Tekrardan mining is active diyorum ve mining'i başlattım arkadaşlar. yirmi dört saat sonra tekrardan burada mining'i başlatmış olacağım. Yüksek ihtimal on iki saat sonra tekrardan K Y C iki adımına geçeceğiz ve hesabımızı doğrulama adımlarını devam ettireceğiz. Birçok arkadaşımız demiş ki bu borsada listeli mi? Arkadaşlar O K X ve Gate borsasında listeli bir token bu. Hemen O K X borsasına gidelim. Buraya Ice yazdığınız zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda sıfır virgül sıfır dokuz sent civarında listelendiğini görüyorsunuz. Arkadaşlar bize gönderilecek tokenlar buraya gönderilecek. Biz biraz sonra Ice cüzdan adresimizi alacağız ve, e, buradaki uygulamaya yapıştıracağız. Hemen bunu alalım arkadaşlar. Geliyorum buraya varlıklar bölümüne, yatıra tıklıyorum. Daha sonra uygulamanın ana sayfasına geldiğiniz zaman B N B Smart Chain adres diyor. Gördüğünüz gibi ben adresimi yapıştırdım buraya. E, siz de gelip B N B Smart Chain adres kısmına geleceksiniz. Buradaki adres bölümüne yapıştıracaksınız ve Confirm adres diyeceksiniz arkadaşlar. Confirm adres dedikten sonra hesabınıza gönderilecek tokenlar arkadaşlar bu adrese gönderilmiş olacak. Arkadaşlar burada daha fazla Ice Token kazanımı yapmak istiyorsanız da yapmanız gereken arkadaşlarınızı davet etmek olacak. Arkadaşlarınızı davet etmez iseniz eğer, e, buradaki kazım earning rate'i düşük olacaktır ve daha az token kazanmanıza sebep olacaktır. Yapmanız gereken arkadaşlarınızı davet etmek olacak. Üçüncü adım videosu da arkadaşlar yine sizlere gelmiş olacak. Bilginiz olsun. O yüzden kanalımızı takip etmeyi ve videoları beğenmeyi unutmayın. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.